Kıymetli arkadaşlarım, hepinize merhabalar. Bugün 9. Yargı Paketi kapsamında ikinci kez mükerrirlik durumunu ve buna bağlanan sonuçları birlikte ele alıp inceleyeceğiz. Hemen başlayalım. Şimdi öncelikli olarak bu 8. Yargı paketinde bu koşullu salıverme oranının 3/4'e düşeceği yönünde bir beklenti vardı. Ancak böyle bir durum söz konusu olmayınca gözler bu sefer 9. Yargı paketine çevrildi. Şimdi 9. Yargı paketinin ilk halinde de buna ilişkin bir düzenleme söz konusu değildi. Ancak şu an itibariyle gelinen aşamada bu taslak çalışmasında koşullu salıverme oranının 4/4'ten 3/4'e düşmesi yönünde bir taslak çalışması var. Tabi bu taslak çalışması eğer ki yasalaşırsa bu birazdan anlatacaklarımız gerçekleşebilecek. Onu öncelikle belirtelim. Şimdi burada öncelikli olarak bu koşullu salıverme oranı 4/4'ten 3/4'e düşecek olursa burada artık normalde koşullu salıverme oranı 4/4 olan kişiler, yani ikinci kez mükerrir kapsamında olan kişiler hiçbir şekilde açığa ayrılamıyordu. Açıktan da denetimli serbestliğe ayrılma hakları yoktu. Neden? Çünkü bunların ön şartı koşullu salıverme. Koşullu salıvermenin tamamen kapalı olduğu, hiçbir şekilde faydalanma hakkının olmadığı durumda bu sefer açığa geçme ve açıktan da denetime geçme hakkı söz konusu olmuyordu. Peki bu 3/4'e düşerse ne olacak? Bu sefer takdir edeceğiniz üzere 3/4 de demek aslında 1/4'ün de olsa koşullu salıvermeden bir kimsenin faydalandırması demek. Bu sefer koşullu salıvermeden faydalanma durumu olduğunda da bu kişiler açığa, açıktan da denetime ayrılma hakkını kazanacaklardır. Peki acaba akla gelen en önemli sorulardan bir tanesi. Böyle bir durumda bu 31 Temmuz 2023 tarihinden önce cezaevinde olan kişiler biliyorsunuz ki 3 yıl erken açığa, açıktan da 3 yıl erken denetime ayrılma hakkını kazanmışlardı. Peki acaba bu düzenleme söz konusu olduğunda burada bu kişilerin durumu ne olacak? Yani ikinci kez mükerrirler acaba bu yasal düzenlemeden faydalanabilecek mi? Çünkü birçoğu o tarih itibariyle cezaevindeydi. Dolayısıyla cezaevinde olan kişileri kapsayan bu kanundan bu kişilerin de faydalanması gerekir gibi bir düşünce akla gelmekte. Şimdi hemen burada şunu belirtelim. Öncelikli olarak biliyorsunuz ki o tarihlerde düzenleme yapıldığında bu düzenlemenin ikinci kez mükerrir ve şartlı tahliyesi geri alınmış olan kimseleri kapsamayacağı şeklinde bir düzenleme vardı. Ancak bu tasarı metninde bunun ortadan kalkacağı yönünde bir düzenleme var. Eğer ki bu düzenleme de yasalaşırsa bu sefer 31 Temmuz 2023 tarihinden önce cezaevinde olan kişiler, ki zaten ikinci kez mükerrirlerin çoğu o tarihten önce cezaevinde olan kişiler oluyor. Eğer ki böyle bir durum söz konusu olursa bu sefer bu kişilerin 3 yıl erken açığa ve açıktan da 3 yıl erken denetimli serbestliğe geçebilme gibi bir durumları söz konusu olacak. Yani dolayısıyla bu sefer çoğu kişinin cezaevinden hızlı bir şekilde tahliyesinin gündeme geleceğini söyleyebiliriz. Buraya kadarki kısmı bir daha özetleyecek olursak, eğer ki bu tasarı metin yasalaşacak olursa koşullu salıverme oranı 4/4'ten 3/4'e düşecek. Bunun yanında 31 Temmuz 2023 tarihinden önce cezaevinde olan kişiler için ise bunların da artık 31 Temmuz 2023 tarihinden önce cezaevinde oldukları için 3 yıl erken açığa, açıktan da 3 yıl erken denetime ayrılma hakları söz konusu olabilecektir. Tabi burada terör ve bazı suçlar hariç olmak üzere böyle bir yasal düzenlemenin olduğunu belirtebiliriz.